Selam arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aşkım aşkımın karşısına harika, mükemmel ötesi bir içerikle geldim. Onun da haberi şu an olacak.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Vallahi bilmiyorum, yine garip garip saçma sapan bir içerikle geldin herhalde gülüm. Merakla bekliyoruz ben ve izleyiciler.
Hayatım susar mısın artık? Susar mısın?
Sustum hayatım, sustum tabi.
Bak kurbağa oynuyor bak. Sen de oyna.
Hain domdom da oynasın. Bir saniye, nerede?
<laughs>
Tam bir hain domdom oynayışı zaten. Evet aşkım, içeriğini söyle. Merakla bekliyor izleyiciler çünkü.
Bu arada yeni ismin tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol reis. İnşallah ben de böyle bir cezalı vs ile de senin ismini değiştiririm.
Geç bunları. Yeni içerik. Dediğimi yap, parayı kap.
Dediğimi yap, parayı kapma. İşin içinde para varsa ben her türlü varım be reis. Ne istersen iste.
<laughs> En son böyle dediğin zaman ama hatırlıyorsan kaybetmiştin.
Doğru.
Bence böyle konuşma. Kabul ediyor musun?
Doğru. Ediyorum.
Ne dersem diyeyim yapıp parayı kapacaksın. Oyunla alakalı yine merak etme.
Sen de dediğin her şeyi yaparsam eğer ki bana parayı vermezsen ayıp edersin.
Vallah vereceğim, tamam mı?
Bak vallahi dedin.
Ve tam dedim, tam sözü ağızdan.
Allah çarpar.
Lan ben ne zaman sözümü tutmadım? Bak beni delirtme. Şimdi kabul ediyor musun?
Söyle bana.
Oyun içerisinde ne dersem yapacaksın ve parayı kapacaksın.
Ediyorum dedim ula, ediyorum.
Ama dediğim görevleri istediğim gibi yerine getiremezsen de sen bana para atacaksın.
Yok öyle bir şey yok.
Kabul mü?
Yok bırak be. Lan.
Vermem. Ben niye para veriyorum? Benim cebimden niye para çıkıyor ya?
Tamam, bırak bırak. İçerik tam. İçerik falan yok. Kapat videoyu.
Yarısını veririm. Senin dediğin paranın yarısı.
Ne alaka?
Çünkü o zaman ben niye eşek gibi yapıyorum gülüyorum. Ben sana görev verip sen yapamazsan bana para ver o zaman.
Sen de bana bir içerikle gel. Sen bana ne zaman bir şey buldun geldin de bir video içeriği ben yapmadım.
Oho.
Arkadaşlar cidden çekmek istemediğim içerikler oluyor. Bazen sadece AMR, sadece AVM'li, tabancayla falan ben onları çekmek istemiyorum oynayamadığım için. Ama ben yapıyorum.
Tamam aşkım, kabul. Kabul ula kabul, tamam.
Tamam, evet. İçeriğimizi söyleyeyim mi? Görevini yani.
Söyle.
Ben kendimi çok yorduğumu düşünüyorum bugünlerde. Biraz dinlenmek istiyorum. Köşeme çekilip.
Sen yatıyorsun ha? Yok canım. Evet, yatıyorsun.
Sen oto eşleşmeyle oyuna gireceksin. Hem de bu hain domdom hesabıyla. Ve ben Discord üzerinden seni izleyip sana görevler vereceğim. Oto eşleşmede artık Türk mü gelir, Arap mı gelir, Azeri mi gelir, hangi kardeşimiz gelirse gelsin.
Yandık
Dediğim her şeyi söyleyecek.
deli mi gelir, ruh hastası mı gelir, psikopat mı gelir, manyak mı gelir?
Dediğim her şeyi ona yapacaksın. Bu beni alakadar hiç etmez. Bu hain domdomu alakadar eder.
Abicim otomatik eşimde de küfürbazla denk geliyor. Her türlü tip denk geliyor ya.
Bip sesi koyarsın.
Tamam aşkım.
Editör kardeşim koyar yani.
Başladık arkadaşlar. Sizler de bir like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp gelin. Allah bilir kim denk gelecek. Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyi bayramlar.
Nereye atlıyoruz beyler?
Allah'ım sonunda konuşan bir Türk, hiç fark etmez siz nereyi isterseniz.
Olur mu beyefendi? Siz nereye isterseniz oraya atlayalım ya.
Hatta al sen atla.
Takımca gelmişsiniz.
Selam, selam arkadaşlar, iyi bayramlar.
Ve aleykümselam, iyi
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 bayramlar kral.
bayramlar abi.
bayramlar.
Ayşo görevimi söylesene gülüm, nereye atlayayım?
Hayatım sesi açınca beni duyuyorlar mı?
Duymazlar duymazlar da ben nereye atlayayım, bana onu söyle.
Discord'dan konuştuğumu. Tamam. Öncelikle Kurban Bayramı'nı falan kutladın ya. Sor herkese, kurban kestiniz mi? Ben kestim, her yere dağıttım falan filan. Racon kes, kibar olma beyefendi falan Planlı konuşma. Kaba konuş.
Tamam şu an nereye atlayayım?
Böyle biraz maço konuş.
Nereye atlayayım?
Onlar nereye atla biliyor musun?
Nereye? Nereye atlayayım?
Uzak bir yere Zarki'ye götür bunları.
Nasıl götürürüm Zarki'ye gülüm?
Zarki'ye. Yok. Zarki'ye götüremezsin.
Benim rotam. Hiçbir yere gidemiyorum.
Hospitale götür. Gatka taraflarına götür bunları.
Tamam tamam, bunu atlıyorum.
İşaretleme, işaretleme, nereye atladığını görmesinler.
Beyler ne yaptınız kurbanda? Kestiniz mi bir şeyler?
Şey, kestik de sen atlıyorsun biliyorsun değil mi?
Vallahi bir dana kesildi ya.
Allah kabul etsin. Kral. Nereye atlayayım söylemediniz. Ben de şuralara atlıyorum ya öyle.
Allah razı olsun. Atla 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 atla.
Hiç fark etmez kafana göre ya.
Kafana göre kankam ya.
Alpay Kral tavuk kesmiş kurbanda.
Allah kabul etsin.
<laughs>
Nereden bildin lan?
Allah
Komik mi lan de?
<laughs>
<laughs>
Komik mi lan de?
Komik mi başkan?
Bu komik değil mi? Komik mi bu ya? Komik değil mi bu?
Gülüyorsun bak böyle ayıptır ha dini konularda.
Evet haklısın.
Ya şu adamlar bana sövecek şimdi ya. Vallahi sövecekler ya.
Bu beni hiç ilgilendirmez. Manita falan var mı ya kralda?
Darlan.
Öyle deme gülüm, ayıptır gülüm vallahi kızar.
De dedim hadi.
Reis oyundan falan manita düşüyor mu ya sizlere?
Vallahi az önce vardı kaldı.
Hiç öyle bir şey koşturmadım. Ha bu pit koşturdu ama.
Yok hani denk geliyor mu otomatik eşleşme? Şimdi Alpay yerine bir tane Aslı gelmesini ister miydiniz Alpay yerine?
Geliyor geliyor. Yok be
Teessüf ederim.
Vallahi yok ya.
reis ya.
Daha demin damla geldi. Tövbe estağfurullah ya.
Abi erkek olsun. Erkek. Erkek olsun bizim olsun.
Sövmeyin lan de,
Anladın mı?
Beyler
sövmeyin de.
Sal karıyı.
ama sövmeyin, ayıptır, günahtır, boş verin ya. Biz makaramızı yapalım, erkek erkek muhabbetimizi yapalım, bayram bayram günaha
Bayram bayram günaha girmeyin.
Aynen öyle reis.
girmeyelim. Başkan gelin gelin üstüne çıkın gidebiliriz.
Hadi 3 al git.
Yo yo üçümüz gideriz ya, gelin. Kanka gel.
Moruk, moruk,
Ama şurada.
Bin üstüne.
moruk sen niye
Şurada var.
Üstüne bin.
pembe giyindin de? Moruk sen niye pembe giyindin?
Moruk sen niye pembe giyindin?
Seviyorum.
Yakışmış ama harbiden.
Seviyor ya pembiş pembiş. Güzel oluyor.
Niye? Sen niye mumya gibi giyindin?
Çünkü üstündeki mum yakıyor.
Sen niye kefen seti giydin?
Sen sor diye, sen sor diye. Bak ben demeden bir şey
Sen niye kefen
Sen sor diye kral.
söylemiyorum da.
giydin?
Kral gel sana atayım, ayıp ediyorsun ya, al.
Olduk sorduk işte.
Yani hadi en azından
Attım.
Yok babacığım ya kıyafet senin ya.
Gel Alpay kral sever gel. Vallahi yakıştı Alpay'a. Tam bir e-sporcu oldu.
Siz oyundan mı tanışıyorsunuz de?
Var mıdır gelen?
Siz oyundan mı tanışıyorsunuz yoksa gerçek hayatta da kanki misiniz?
tepeden oynayacağım. Kuzenim.
Kuzen ya. Kuzen kuzen.
Ha kuzen, aa, adamlar var beyler.
Ananı sikeyim. Sağdan
Oo. Kolla var sanki ama.
Oo, burası sağlam.
Git baygına bomba molotof bir şey at.
burada adam var. Tepe.
Oha canım bir kaldı.
Baygına bomba molotof bir şey at.
Adamı da
Oo, yapma be. Yapma be.
Helal be.
Ne?
Kim o Rambo gibi oynayan?
Hop Emir.
Ben tutacağım kanka seni.
Çocuğu bana ya.
Bekle, adam bomba çekti.
Sen beni duymuyor musun?
Ne oldu ya?
bombasını s**eyim çocuğu. Bir kere savaşmıyor.
Ya var adam gibi oynamıyor bunlar işte başkan ya. <laughs> Adam pola yedi, ben de
Seni be.
Atlıyoruz mu aynı yere
yedim ya.
Tarkan.
yoksa başka yere mi?
Gülüm nereye atlatayım ben bunları gaza getirip?
Hiç fark
Gülüm atlatayım mı oraya?
Atlat atlat.
Aynı yere.
Beyler gelin gidelim, intikamımızı alalım.
O zaman biz de geliyoruz.
Vallahi kuleyi alalım gidelim, bunların hepsini tokatlayalım.
Buraya.
Allah, arkadan da bir adam geliyor. Lan!
Ulan ben şuraya bir inersem.
Anasının birader bir dur bir ineyim ya.
Başkan sen rahat ol. Ben çok sinirlendim.
Lan yapma lan. Ulan bir sağdan bir soldan geldiler abi.
Gel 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 gel. Daha.
Arkana dikkat et. Arkana dikkat et.
Abi birini baydım da. Oo 4-5 kişi gelmiş beyler.
Oğlum bu ne ya?
Abi gel gel gel. Bak buraya. Ulan sen de mi gittin?
Ne? Vay ben böyle işin içine tüküreyim. Beyler hadi bir daha girelim, yargı dağıtalım. Bu sefer kalabalığa atlayalım ama. Geçin bakalım alacaklar mı beni?
Alpay da mı onlardan değilmiş?
Bak reddetti, görüyor musun bizi?
Alpay'ı da atmışlar.
Yo yo, bunlar gitmiş Alpay'ı da atmışlar. Alpay'ı alayım lan, ben ikimiz girelim Alpay'la.
Dur dur, onlarla onun dedikodusunu yapacağız şimdi. Dur.
Kral sen ne işle meşgulsün?
Al sat. Ne denk gelirse.
Aa.
Ne alıyorsun ne satıyorsun?
Ne alıyorsun ne satıyorsun kral?
Araba olabilir. Bağ bahçe olabilir.
Serbest meslek yani.
Serbest meslek erbabıyım ben.
Motosiklet olabilir.
Kral yok mu ya bize de bir araba?
Para kaçıyor. Ben peşinden koşturuyorum.
En güzeli.
Yakalarsam cebime indiriyorum.
En güzeli.
Yakalayamazsam öp.
Hey Pakistan number 3 number 4.
Araba hoş.
Şimdi diyeceksin ki benim eşimin öyle bir çenesi var ki susmuyor.
Ya geçen sezon as otobüsçesi olmaya çalıştım. Beceremedim. Hep asta kalıyorum ya.
Başkan benim eşimde yani o kadar bir çenesi var ki susmuyor evde, dır dır da ya, tam çok seviyoruz ediyoruz da başımızın etini yiyor ya.
Hii! Ulan abart bak ben seninle seni var ya ama ben çok fenayım.
Abi benimkisi başımdaki saçları bırakmadı yani.
Onun değerini bilmiyorum.
Kelim şu anda.
Bende de hata. Kel misin?
Senin saçların mı dökülüyor? Ne iş?
Başkan benden yakında <laughs> kelleşeceğim ben sana diyeyim.
<laughs> Oğlum sen benim dediklerimi niye yapmıyorsun?
<laughs>
Bak parayı alamazsın.
<laughs> Bir yandan iyi oluyor, iyi oluyor.
Harbi diyorum sana kral.
Rahat ol.
Ben de çok fenayım ama ben de çok fenayım. Onu arada bir üzüyorum. O hep haklı. O hep haklı.
Ya benim eşimsiz bu hayat çekilmez. O bir gerçek.
Bak adam nasıl övüyor sen nasıl
Ya
Daha doğrusu beni kimse çekmez bu zaten sonra artık.
övüyorsun ya?
orası öyle. Vallahi öyle. Beni de kimse çekmez kral. Dediğin gibi ben de az yaramaz değilim. Ben de fırlamayayım biraz ama saçlarımızı beyazlattı ya kral.
Yazıklar olsun sana ya. Sana yazıklar olsun arkadaşlar, neler duyuyorum ya.
Yapacak bir şey yok.
Kral saç ektirsene de.
Kral bu arada sen saç ektirsene, niye ektirmiyorsun? Çok mu pahalı?
Yok yok, var arkadaş da var onu yapacak olan ama ben kendimi saçlı düşünemiyorum şu anda.
Niye kral ya? Yakışır ha. Ben de hiç görmedim seni ama yakışır Türk.
Ben de kazıtacağım o zaman kral. Ben seni çok sevdim de.
<laughs> Yok yok, güven bana. Beni görsen ne demek istediğimi anlarsın. Yani beni kendimi saçla düşünemiyorum ben.
Ama kral ben seni çok sevdim. Eğer sen saç ektirmezsen ben kendi saçımı kazıtırım. Harbi diyorum yaparım. Ben biraz deli bir adamım.
Bak
Kral sen kaç yaşındasın de.
Kral senin yaş kaç?
55.
Aa abi.
Oo, oy.
Sen bizim abimizsin kral ya.
<laughs>
Niye söylemiyorsun be?
Estağfurullah abi.
Abi
Sen de yaşlanmışsın be kral de.
Abiye göre olmuyor.
bir saygısızlığımız olduysa affola ha.
<laughs> Rahat ol. Estağfurullah birader, ne saygısız olacak. Sen baksana da rahatına ya. Allah Allah.
Kral bak sana
Burada PUBG oynuyoruz. <laughs>
öyle bir hediyem var ki bana kocaman sarılacaksın. Gel abicim bayramlaşalım öncelikle.
Vallahi mı?
Gel abicim gel gel.
Dur.
Ama sesin çok genç ya, ben sana diyeyim. Abicim bu benden sana hediye.
Vay. <laughs> Eyvallah.
De ki ben eşime sürpriz yapmak istiyorum.
Baksana burada oturdum PUBG oynuyorum.
Bana romantik bir sürpriz anlatır mısın eşine yaptığında?
Abicim şimdi sen yaşça benden büyüksün, tecrübelisin. Eşime bir sürpriz yapmak istiyorum. Evlilik yıl dönümümüz yaklaşıyor. Ne yapabilirim? Bana bir tecrübe...
Romantik sürpriz söyle.
Bir romantik sürpriz söyler misin ya?
Ne düşünüyorsun? Senin bir düşündüğün vardır mutlaka gerçi de.
Düşünemiyorum bir şey, aptalım ben de.
Reis ben biraz aptalım, düşünemiyorum da.
<laughs> Ben zırto purto Niyazi'yim de.
Estağfurullah. Ya çok basit. Vardır sizin orada. Müzikli bir yer bul.
Adamın sözü bitsin gülüm.
Ama eşine söyleme bunu. Bir gün önceden, iki gün önceden git. Rezervasyonunu yaptır. Ondan sonra gel bu akşam dışarıda yemek yiyelim de. Götür onu oraya.
Kral çok basit.
Oradaki garsonlara tabii herkese tembihlemen lazım onu.
Ama çok basit. Biraz da aksiyonlu, adrenalinli bir şey olması lazım. Ben diyorum ki
Benim eşim öyle şeyleri beğenmez de böyle değişik olması lazımdı.
Hı.
kendime kaza süsü verdirim kral, ne diyorsun?
O üzülmesin.
Ya üzülecek ama sonunda sevinecek. Bir yüzük çıkaracağım orada.
Tamam da hüsran yaratabilir.
Doğru. Ters de tepebilir.
Yani öyle konularda ters de tepebilir yani.
Tecrübe konuşuyor var ya Alpay abiye.
<laughs> Memleket neresiydi?
Abi ben İstanbul'dayım şu anda.
Memleket neresiydi?
İstanbul'dayım.
Gel o zaman Kuşadası'na misafirim ol bir hafta benim yanımda. Yani <laughs> en
Vay be kral adam.
Vay Allah razı olsun kral ya.
basiti bu. Üçüncü seviye kas var istiyorsan.
De ki abi de ben de zırto purto Niyazi'yim de sen bana nasıl güvenip oraya çağırıyorsun?
Tamam geliyorum.
Abi ben biraz zırto pırto tırto niyaziyim de sen bana nasıl güvenip çağırıyorsun oraya?
Ne alaka? Hepimiz zırto pırto tırto değil miyiz zaten?
<laughs> Vallahi doğru söylüyorsun kral. <laughs>
<laughs>
Bak abi
<laughs>
Yani sen bana güvenip de nasıl buraya kadar gelebiliyorsun?
şimdi iyi seyret. Abi iyi seyret bak, şu an arabadayım ya. İn abi şimdi arabadan. Sen o güzel koltuğa oturdun.
He.
İn abi şimdi arabadan. Hokus pokus. Abrakadabra. Zınk.
<laughs>
Abi de bana komik bir anı anlatsana de. Ben de güleyim. Ben hiç gülemiyorum de. Depresyondayım de.
Abi bana bir tane komik anını anlattı. Ben de gülüm be. Harbi diyorum, yoksa senin kadar ben gülemiyorum bu hayatta.
Ağlama taklidi yap.
Abi öyle nasıl aklıma gelmez, nasıl aklıma gelsin ki durup dururken?
Ağlama taklidi yap. Ağla. Bebek gibi ağla ve iste.
Komik anım.
Ya bir tane anlatsana olacak. Ölecek misin ya?
<laughs>
Hadi abi bizim bu hayatta gülmeye hakkımız
Please recall me.
He?
yok mu be?
Ben çok depresyondayım. Çok borcum var abi.
Adam please recall me dedi birader.
Ben ne bok yiyeceğim bilmiyorum de.
Abi o deliği ararız biz şimdi, o önemli değil de sen bir anını anlat da gülün be abi, ne olacak ki?
I got supplies.
Depresyondayım bu aralar.
Benim çok borcum vardı.
<laughs> Ya bir şey anlatacağım da hanım şu anda burada oturuyor. O komikti mesela ama anlatamıyorum o var diye.
Abi anlat anlat, yenge bir şey demez be abi, ne diyecek ki ya?
Awesome.
Öyle değil, nasıl bir şey demez. Ben tanıyorum benim hanımı. <laughs>
Tamam sen
Korkuyorum abi de.
Şimdi şöyle
Sen hanımcı mısın? Sen
abi hanımcı mısın
anlatayım o
hanımcı mısın de.
sen?
zaman ilk önce.
Korkuyor musun abi?
Bak anlatacağım.
Please recall me.
Hem de nasıl? Ben kimseden korkmam da eşimden korkuyorum.
<laughs>
Şimdi şöyle düşün.
<laughs> Kral ya.
Aslanla öküz beraber rakı içiyorlarmış. Aslan demiş, oğlum demiş saat 11'i geçti, ben yavaş yavaş eve gideyim.
Tamam.
Öküz de demiş, ya demiş sen ne biçim hanımcı bir adamsın.
I'm recalling a teammate.
Ulan salak demiş, benim senin gibi evde inek beklemiyor.
Thanks.
<laughs> Aslan bekliyor beni de. Onun için bizim hanım öyle yani. Birazcık Osmanlı.
Anladım abi.
Osmanlı tokadı atıyor mu abi de?
Osmanlı tokat atıyor mu abi sana hiç?
Silah bile çekiyor yeri geldiğinde.
Sen ne diyorsun abi ya? Abi bu arada komik bir şey anlatacaktın, anlatmadın.
Hala benden bekliyor. Sen anlatsana ben bir dinleyeyim ya.
Abi psikolojisi bozuk olan bir...
Oğlum gülen benim.
İşte sen her şeye gülüyorsun sen zaten.
<laughs>
<laughs>
Abi de.
Ben de depresyondayım, borçlarım var, çok kötü durumdayım de. O yüzden gülmek istiyorum, gülemiyorum de.
Abi ben depresyondayım, borçlarım var.
Abi hayat.
O yüzden bana biraz komik bir şeyler anlat da gülüm be.
Ya <laughs> anlatayım o zaman. Borçlarım mı var dedin?
Evet abi.
Ayıptır sorması, ne kadar abi 3 aşağı 5 yukarı borcun?
Abi ayıptır söylemesi 300.000 TL falan.
Ha, benim bundan 6 ay önceydi, öyleydi.
Bitcoin oynadım de.
Arabamın üzerinde haciz, evimin üstünde haciz. Ama çok şükür bir şekilde hallettik.
Abi
Yani kimin borcu yok ki demek istediğim o yani.
ben bu Bitcoin dalgalarına çok bulaştım biliyor musun?
O çok tehlikeli bir şey o. Ya şöyle anlatayım.
Aynen abi.
Kimse kimseye para hediye etmez.
Eşim beni boşayacaktı hatta de.
Abi eşim beni boşayacaktı biliyor musun?
O yüzden mi?
Tabii abi. Borcum var diye.
Ya para zaten her şeyi çözen şu dünyada para.
Boşuna dememiş.
Ama
Para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Abi sen benim ismim.
bu arada ismin ne senin ya? Evet, senin ismin dedin kaldı.
Abi araba.
Aa, araba var bak karşıda.
Araba abi. Abi dedim ya zırto pırto tırtı.
Lan
Abi birini baydım.
Niyazi, Niyazi.
Abi benzin mi bitti? Sen niye durdun?
abi benzin bitti. Benzin bitti.
Abi birini baydım.
Benzin bitti, benzin.
4. Sen de mi bayıldın?
Ben de bayıldım.
Abi ulan 4 dermiş ya. 4 dermiş.
<laughs> Benzin bitti, benzin.
Abi ben adımı söyledim ya, Zırto Purto Niyazi dedim ya de. Niyazi benim adım de.
Niyazi benim adım abi. Niyazi de bu bir deli bizi uyandırır mı acaba ya? Thank you bro, thank you. Abi birazcık böyle dümenden konuşalım ki hani huyuna gidelim. Adam adam.
Abi alakasız olacak ama menemen seviyor musun de.
Yok orada zaten direkt geliyorlar.
Abi alakasız olacak ama melemen seviyor musun sen?
O hem de nasıl. Ama soğanlı.
Aa tabii canım, melemen soğansız yenir mi abi zaten.
<laughs>
Gel abi şurada Toros var, Toros'u alalım. Üstü kapalı. Aa var bir vurdular la. Abi gel gel üstü kapalıya binelim. Biz de uyandıralım mı başkanı?
Evet, uyandıralım.
Abi de sen oyunda kızlarla oynuyor musun de.
Abi sen oyunda kızlarla oynuyor musun?
Denk geliyor. Bayağı da var yani bende ekli.
Oha yenge kızmıyor mu?
Yenge ne diyor bu durum abi?
Abi ne diyecek? Barmenlik yapan bir insanım yani bir şey deme ihtimali yok ki.
Değil mi abi?
Abi onun sırrı yok ki.
Ağlama taklidi yap.
Yüzümü güldürmedim. Bu güzel kardeşinin yüzünü bir kez olsun güldürmedim.
Ben deliyim abi biraz da. Gül kahkaha at. Bir ağlıyorum bir gülüyorum de.
Ağla ağla. Ağla. Rahatla.
Ben deliyim abi biraz. Bir ağlıyorum bir gülüyorum. <laughs>
At at kahkaha at.
Aha drop. Abi adam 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 vursanız da. Hayır ben böyle takılıp. Lan arabadan düştüm. Ulan aşağıda da birisi var. Abi bak şurada da var. Şu aşağıda aşağıda. Aşağıdakini alın Alpay abi. Abi alırsın. Abi şu beni tut beni tut abi beni tut önce beni tut abi abi öldüm abi beni tut. Abi beni tut önce beni tut.
<laughs>
Abi süpersin.
<laughs> Panik yapma dur.
Abi süpersin. Bu manyaklar ne yapıyor burada?
Yok lan
Gül gül kahkaha at. Gül gül haykır.
ben acemiyim acemi.
<laughs> Acemiymiş.
Çok.
Sen profesyonel bir oyuncusun abi. Bizi kandırma.
Şimdi ağla şimdi ağla.
Yok abi acemiyim ya acemiyim.
<laughs>
Şimdi ağla şimdi ağla.
Ciddi söylüyorum acemiyim.
Ben
Bak ne diyorum, as otoritesi hala olamadım.
arabadan nasıl düştüm ben ya? <laughs> Ay şu harbiden beni deli ettin, deli deli. Beni deli ettin var ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Abi bana bir hain domdom der misin içten bir şekilde de.
Tamam.
Abi bana şöyle içten bir şekilde hain domdom der misin?
<laughs> Süper adamsın. Adam gibi adamsın.
Tamam bir hain domdom da abi içten böyle ama ha.
Abi nasıl diyeyim ya?
Yaparsın anam. Yaparsın yavrucuğum. Yaparsın.
Abi desene ya de.
Abi desene ne olacak? Hain domdom diyeceksin ya.
Hain domdom.
Vallahi çok güzel dedin ha.
Aha.
Abi duralım burada, kim o hain domdom onu tokatlayalım.
Arkamızdan sıktı. Evlerde. <laughs>
Abi sen niye gülüyorsun habire ya?
Aha.
Gülmesene abi. Vallahi psikolojimi bozdum. Ben çok mutsuzum de.
Abi sen niye durmadan gülüyorsun? Benim psikolojimi bozdun ha.
Orada jip var.
Biz ağlarken sen gülüyorsun ya.
Ağla ağla.
Bu adam nerede ya?
Nerede o eşşoğlu eşek harbiden? Aha.
Ağlıyoruz takmıyorsun kral, ayıp ediyorsun.
Oo, tepedeymiş lan, tepede.
Kral biz ağlıyoruz sen bizi takmıyorsun ha.
Dur bir daha bakayım.
Abi nereden biliyorsun? Şu evden herhalde ya.
Hayır hayır, tepeden sıktı. Ben evi gözlerken birazcık sağ taraftan geldi kurşunlar.
Aha arabaya bindi gidiyorlar gidiyorlar. Aa geliyorlar.
Size çıkacaklar.
Yo. Abi sıksanıza. Oynadılar. Vallahi geldiler.
Diyor. Vallahi göremedim.
Abi bomba attı. Dikkatli olun.
Abi Rambo gibi rushlayalım mı? Gel de açıktan de.
Abi gel Rambo gibi rushlayalım mı? Sis mi satayım şöyle anladım. Açıktan açıktan gidelim bunu öldürelim.
Nasıl istersen ben varım.
Sen bana bomba atsana. Sen bana bir tane bomba. Abi aşağı niye atlıyorsun?
Dur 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 dur.
Bir daha bomba attı ha bize.
Ben üstlerine çıkacağım onların.
Bizim deliye bayılttı.
Sen çık kurtarmaya çalış.
Aldım aldım. Ulan Abdullah. Ulan Abdullah tam dayaklıksın ha.
Abi de dürüst ol, benle ilgili ne düşünüyorsun de.
Dürbünü var mı dürbünü?
Üzülmeyeceğim söyle de.
Abi sana bir soru soracağım. Benimle ilgili ne düşünüyorsun delikanlı gibi?
Geldim. Dur.
Dürüst ol. Alınmayacağım içe.
Abi çılgın birisine benziyorsun.
Çılgın ben.
Araba geldi araba. Ulan aa, adam burada.
Abi diğerinin canı çok az. Beni çekiyor ama gözünüzün önünde arkadaşlar.
Abi canım dur dur dur. Benim canıma baksana.
Abi alırsın de.
Abi alırsın, ben sana güveniyorum.
<laughs>
Aa, yapma be. Ben arkadaşım, o peşinde birisi daha varmış.
Ulan bunlar nereden geldi neyse ya.
Abi eşim beni öldürecek, benim çıkmam lazım de. Var mı isteğin de kral de çık.
Oo abi saat 1:30 olmuş. Eşim var ya beni öldürecek ha.
<laughs> Ya senin evde aslan bekliyormuş.
Sen de kahkaha at, sen de kahkaha at.
Vallahi. <laughs> Aynen abi aslan bekliyor.
Sen de...
Biraz daha yavru aslan ama. Neyse abicim. Var mı benden bir isteğin?
Ne yavrusu lan?
Abi sağlığın kardeşim. Aslanın yavrusu mavrusu yoktur.
Aynen öyle doğru. Aslan aslandır.
Seni arkadaşı...
Abi ben ekledim. Aa sen beni ekledin mi? Alpay abicim kabul ettim. Arkadaşız artık. Dostuz.
<laughs> Eyvallah.
Tamam abim benim. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere abim. Ya gülüm var ya beni düşürdüğün hallere bak ya. Harbi diyorum. Rezil rüsva olduk ya.
Bence çok eğlenceliydi bu arada.
Tamam kaç para kazandım ben? Bana paradan haber ver.
10 TL'ni 10 TL'ni atıyorum hemen kartına.
Zaman izimizi ikimizi.
Ben bu kadar senaryoyu 10 TL için mi yaptım?
Evet hayatım. Bir de ben güleyim diye.
Tamam aşkım benim. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs> Bu arada bu tarz içerikler gelsin mi? Harbiden daha neler yaptırırım sana ve ne tür insanlar denk gelir. Cidden bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben bu seriye devam ederim. Fiyat konusunda da anlaşırız hayatım.
Haydi görüşmek üzere kankiler. Kendinize iyi bakın.